Burada oynarız ya, bir dakika. Bak yine aynı skill'i yedim de ulti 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 ulti. Double da kaldı. Vallahi geliyor, triple attım. Vallahi pentam geliyor. Pentam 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 pentam. Sal bana sal. Adamsın. Vallahi gel gel lan gel gel gel. Penta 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 penta. Herkese selamlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kai'Sa aldım. Kai'Sa oynayacağım. Hem de yanımda kedi var arkadaşlar. Kedi ile birlikte ciddi manada bu şampiyonu taşıyamıyorsanız zaten yüksek ihtimalle oyun kazanamazsınız diye düşünüyorum. Biraz ağır bir giriş yaptım sanki. Detaylı anlatacağım, merak etmeyin, kaçmayın bir yere. Bugün bu konuyu anlatacağım size. Biraz da Kai'Sa öğretici tarzında tadında bir video olmuş olacak. Bunlar neyse, set support var rakipte. Draven AD carry almış. Yani Draven benden güçlü. Tam mutan yersek biraz problem ama uzaktan seti biraz dürtebilirsem skill yemeden bence buraya gayet iyi bir şekilde oynarız diye düşünüyorum. Yanımızdaki support ciddi manada çok iyi. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Yavaş yavaş hani hem biraz öğretici tadında yüksek elo'dan videolar içereceğim size. Bunun için sadece tek ricam sizlerden bir like, yorum atmanız ciddi manada çok önemli. Ara ara Q atıp adamları dürtmeye çalışıyorum. Bu adam ne yapıyor? Sattı aslında. Gelsen keseriz vallahi, bak flash diyeceğim de. Adamı atlamak için flash atacaktım. <laughs> Geriye doğru atmak zorunda kaldım. NT bence kötü değil arkadaşlar. En azından hani şu an bir şey yapabiliyoruz. Onu göstermiş olduk. Q'su tutsa iyiydi de NT. Ben bir Erik Merik almaya gideyim. Daha isabetli bir trade olur diye düşünüyorum. Base'e gidiyor zaten çocuk. Tamam. Gitmese daha iyi olacaktı da. Ben keseriz diyeceğim de bu çocuk tek başına aslında şu an. Neyse. Şimdi bir dakika. Neyse tamam. Eleman gelecek zannettim de. Ben size ilk etapta bu buffer olayından bahsedeyim. Ya buffer dediğimiz gibi bufflayan, sizi güçlendiren şampiyona deniliyor. Ama mesela Tristana nereden çıktı? Thresh, Nautilus gibi. Kankacım sakin ol. Neyse. Şampiyonlar biraz daha yeteneklere bağlı olaraktan sizi oynatmaya çalışır da ama bu çok güzel geldi. First Blood da bende kaldı. Bence ona da dalarız. O da bende kaldı. Süper bir başlangıç yaptık derken bir dakika Morgana'cığım. Çok güzel tutturdun da. Neyse. Bizim support'un manası bitmişti. Morgana'cığım ölmek istiyorsan gelebilirsin. Ama ben sana bir oynamak istiyorum ya. Şuraya bir ward. Eleman gelmek istemedi de şunu bir kırayım ya. Sonrasında Berkay neden onu kırmadın? <laughs> Sen ne biçim oyuncusun? Sen nasıl yayıncısın? Bugün ayın 26'sı, ayın 25'inde pazar günü akşam yayın açmıştım. Pazar günleri böyle yayın açmayı düşünüyorum. İzlemediyseniz, haberiniz yoksa Discord'dan direkt bildirim atıyoruz. Discord'a gelerek hem çekilişlerden hem de çeşitli etkinliklerden, video bildirimlerinden haberdar olabilirsiniz. Bilginiz Olsun. Item bitti. Birinci skillimiz de gelişti arkadaşlar. Şimdi item bitirince direkt olarak Kai'Sa eskiden mesela saldırı gücüyse işte Q'nuz gelişiyordu. Büyü hasarıysa W'nuz gelişiyordu. E için saldırı hızı lazımdı falan filan muhabbeti vardı. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatayım size. Direkt item bitirdiğiniz zaman Kai'Sa'nın skill'leri güçleniyor. Yeteneklerimiz güçlendiği zaman ne oluyor? Onlardan bahsetmek bence daha doğru olur. Sett supportumuz mid'e gitti bu arada. Burada direkt olarak şey yapacağım. Lane'de üstünü kurmaya çalışacağım. Olması gerekeni söylüyorum bu arada. Hem biz şu an bunu yapıyoruz, hem de olması gereken bu şekilde. Draven'a biraz dive atmak biraz problem çünkü seti de geldi ya. Yani problem yaşamak istemiyorum da şu an çok güzel pozisyon var. Ben arkadan şu şekilde bir poke'lam diyeceğim da eleman bana ulti attı. Kanka bitkinlik var üstünde de bir dakika, sen yattın aşağı, ultim de var. Süper. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? O kadar güçlüyüz ki normal şartlarda iki tane kill alsanız dahi, bakın net diyorum size. İki tane kill alsanız dahi ya ciddi söylüyorum belki burada ölürdünüz. Çünkü Draven'ın o hasarı, Sett'in işte o W'su olsun. Belki bitkinliğimiz olmasa yine ölecektik, öyle söyleyeyim size. Dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii işte hocam Kai'Sa'yı aldık, çok güçlüyüz. Eyvallah tabii ki güçlüyüz ama Kai'Sa'yı oynayan herkes kazanıyor mu? Hayır, demek ki yanlış yapıyorlar. Yani benim Kai'Sa'yla şu an bayağı maçım var da çok güzel girdi. Ben de gireceğim, keseceğim onları. Bir dakika. Selamun aleyküm. Charm'ı da o yedi. Baba vuruyorum. O kill de bende kaldı. Flash'ı attım direkt. Selam. Gel bakayım diyeceğim de. Burası biraz troll gibi oldu ya o flash. Neyse. Sıkıntı yok. En son skill gelişiminden söz ediyordum. Biraz hani hem oyun oynarken konuşmak zor olduğu için hem de elo biraz yüksek olduğu için kazanmak da istiyorum ya. Biraz cümlelerimiz sekteye uğrayabiliyor ama anlatacağım, merak etmeyin. Şimdi normalde bizim Q'muz 6 tane ok fırlatıyor adamlara. Geliştirdiğiniz zaman bu iki katına çıkıyor. Ya 12 tane vuruyorsunuz da. O W inceden geldiyse atladım, selamun aleyküm, gel lan buraya. Tık, nice. İnceden valla failledim zannettim de hocam orası calculated yani hesaplanmış bir hareket. Çok güzel oldu. Vallahi çok mutlu oldum. Neyse. W'miz arkadaşlar büyü hasarı sağlıyor da şuraya bir gitsek mi gitmesek mi bilmiyorum da mavi almak bence Morgana'yı oyundan düşüreceği için bozdum valla. Daha mantıklı. Neyse. Şimdi arkadaşlar W'müz direkt olarak geliştiği zaman da range'ı arttırıyor diye hatırlıyorum ama öyle bir şey <laughs> olabilir arkadaşlar. Yanlışım varsa düzeltin. E'mizin normal şartlarda saldırı hızı vesaire veriyor. Ama geliştirdiğiniz zaman görünmez oluyorsunuz. Ulti'de zaten bir gelişim melişim bir şey yok.
Varsa da ben bilmiyorum. <laughs> O kadar da değil, saçmalamayın saçmalamayın. Ama mı buna girsen çok iyiydi de. Kule bende kardeşimse. Tamam, o kill de bende kaldı. Valla çok güzel bir başlangıç yaptık. Bakın belki bu video özel böyle iyi oynadığımı falan zannedebilirsiniz ama hangi Kai'Sa maçını attıysam ciddi manada her maç böyleyiz hani. Her o Kai'Sa videosunda böyleyiz. Cidden çok güçlü bir şampiyon. Ama hani tavsiyem bir Lulu ile oynayın. Bir Yuumi ile oynayın. Onlar da kalmıyor her zaman tabii ki. Kuleye baksana. Kankacım sakin ol, neyse. Şu Draven'ı aşağıdan bir keselim size. Ne anlatıyordum lan ben? Ne mi alabilirsiniz? Muadil eğer ki Kai'Sa oynamak istiyorsanız. Mantıklı. Benim W'm nereye gitti hocam? Kardeşim ben o yüzden W falan geliştirmiyorum diyeceğim ve benim yüzsüzlük. Bu zaten W değil de E'ye basacaksınız. Çünkü ikinci item'ımız yani direkt zaten Q, E, W. Hakim sayesinde win. Al. Neyse. Şimdi bu durumu da anlatayım size. Ben AD carry seçtim arkadaşlar. Bu da Autofill Support seçmiş Malphite'ımız. Gelmiş daha doğrusu. Ben direkt Yuumi pickledim first pick'ten. Yani değil mi? Neden picklediğimi bence anlamışsınızdır herhalde. Şu alalım da bir deneyelim. Amumu da zaten geliyor da bu eleman bize dikkat edelim de. Şu hasara falan bakar mısınız ya oğlum, ben neyim lan? Draven kaçma kardeşim. Seninle keseceğiz de neyse. Bir dakika. Güzel dodge attım orada hocam. Hocam, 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 hocam. Her neyse. Konuyu anlatayım da bana kızmayın sonra. Yarıda bırakıyorsun falan diye. Bunu aldım. Ömrü vaki bilmem ne. Haklı tamam da abi oyun kazanmak istiyorsanız ve yüksek elodaysanız almak maalesef zorundasın da bir dakika ya. O charm'ı çok güzel attı vallahi çocuk. Onlara dikkat etmeniz lazım. Orada oynarız ya bir dakika. Bak yine aynı skill'i yedim de ulti ulti. Ulti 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 ulti. Double da kaldı. Vallahi geliyor, triple attım. Vallahi pentam geliyor. Pentam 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 pentam. Sal bana sal. Adamsın. Vallahi gel gel lan gel gel gel. Penta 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 penta. Kanka gel buraya lütfen ya. Oğlum versene şu pentamı. Şunu keser miyim? Yine Q attı da. Yok hocam ya. Vallahi kesemedik. Neyse tamam, istemiyorum kanka. Tamam. Badi aram bitti şimdi. Şimdi W zamanı. O yüzsüzlük zamanı. Şu ejderi alalım da bir base'e gitsek daha mantıklı olacak. Pentaor'unu anlattım da bir dakika şunu bir W sallasam. Vallahi öldü. <laughs> Çok güzel. Shima 98. Neyse. Arkadaş o yüzden zorla Yuumi aldırttım. Ama almak istemedi. Şu anki çocuk midde oynuyordu. O mid'e geçti. Bizim Malphite'ımız. Eleman da Yuumi aldı.
Ben de kayısı almasını söylemiştim. Kayısı aldı. Sebep dedik hemen. Doğru bir durum değil ama arkadaşlar hani elo yüksekse ya bu şampiyonu rakibe bırakamazsınız ya. Bak bıraktı. Ne oldu? Adamı base'te keseceğim utanmasa ya. Utanmasam ya. Hani anladınız mı? Zaten yanlış anlamayın. Başta o yüzden söyledim hani bu şampiyonu kazanamıyorsanız başka hiçbir şampiyonu kazanamazsınız. Çünkü cidden çok güçlü. İkisi de çok güçlü. O yüzden diyorum hani bunları alın oynayın şöyle böyle bilmem ne. Çünkü benim bu şampiyonla nereden baksanız bir 1500'e yakın bir maçım vardı kanka. Civa aldım, o da kesmiyor ya. Bir Q atıyor, bir E atıyor. Ya yeter ulan, yeter ulan, yeter. Neyse. Elemanlardan bir intikam almak istiyorum da bir. Çok güzel tuttu vallahi, bir dakika. Hadi lan öl. Tamam da. Double attım, bir dakika, bir var mı kardeşim pentamız mentamız diyeceğim. Ya canım biraz az, bir de manam da az. Ve şu an bu maçı bitirmek istiyorum biraz da. Vursana kanka kuleye, vur vur vur. Vur. Vallahi bitmedi. Onlar buraya gelse biter de. Gelmek istemiyor. Neyse. Biraz daha seyir zevki mi diyorsunuz yoksa? He? Hocam. Tehlikelisin he. Şşş. Vallahi tehlikelisin. Hasara falan baksanıza. Hocam tekrardan selamlar. Geldim. Bir dakika. Atlayacağım. Selamun aleyküm. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O hasara baksanıza. Oğlum bir dakika, üstünüzde bitkinliğin de var zaten. Kardeşim. Ya oğlum ya, ben onu alacaktım diyeceğim. Ölmezsem şu an Word bu arada. Güzel çektin de. Benim killerim nereye gitti hocam? Hocam benim killerim nereye gitti? Neyse. Arkadaşlar maçı bu şekilde kapatmış olduk. Vallahi çok akıcı oynuyorum zaten. Direkt Samsung'da oynuyorum ya. O 120 FPS verdiği için direkt olarak telefon kasmadan, sıkıntı olmadan takılabiliyoruz. Zaten yayınları da o telefondan yapacağım, bir aparat aldım. Geldiği zaman daha tam randıman, daha düzgün bir şekilde oynayacağım. Ama bizi çok beğenmiş herhalde. İstek attı. Ben de onu beğendim vallahi. Güzel gank attı. Atmasaydı yine kesecektik, hani öyle bir durum yok. Kardeşim gank aldın öyle oldu derken Orianna top 2. Top 50 Fiora sen nesin? <laughs> Oo, Draven kardeşimiz. Vallahi yüksek elo'yu yargıladık arkadaşlar. Görüşmek üzere.